Sevilmiş mi, kırılmış mı bir şey olmuş. Şimdi de koşta takılı şöyle üç ay şey olacakmış. Ama zor, zor, zor.
Of, Allah kimseyi oralara düşürmesin.
Amin.
Zor ya hastane, bu hastane işleri.
Ama düş, dü- düşeceksin de hastanede düşecek. Düşmezsen de olmuyor.
Ya düştük sıra önün söylenir ama oğlum böyle işim diyor.
E ne yapacaksın de?
A, bir araba var diyor, yaparın yapar, yaptırın yaptırırın dökülür diyor. Bir elimde avrat var diyor.
<laughs>
Arabayla avrada yetişemedim diyor. Bir de dökülürler diyor, iyileşmiyorlar da. <laughs> Bakım yaparken bunlara yetişem. Benim diyor olmamamın sebebi bir sensin iki araba değil. <laughs> Önün söylenir değil.
E şimdi bu lafı bana atıyorsun sen.
Ne?
E, o taşı bana vuruyor.
Hangi konuda? Ha.
Ne bileyim.
Ha öyle de evet. Geri iade etsek ne olur?
Bana taş.
Gel.
Geri iade etsek ne olur ki?
Gel şuraya otur.
Otur otur.
O, o duvarı.
Ben şuraya oturacağım, sen şuraya otur.
Oturdum ben. Kütük buldum bak. Ay onu da aşı vereceğim.
Ondan sonra yumurtayı da kır ondan sonra bizi
Şuraya otur.
Yumurtayı da yengem almamış, hep şey etmişler salaklar. Yanında yumurta kırmışlar herhalde, hep batmış.
Bende de yok da ben de Ali'ye ısmarladım on beşlik bir kolyalı al dedim.
Yıkayıcı.
kazanacağım etti Ali abi.
Hmm.
Kazancıya etti, şimdi öyle de Ali'nin derdişinden geri kuş olur.
E ne olacak geçsinler bakalım.
Öyle öyle.
Of. Öyle işte çocuğum. Bir de kolesterol ne derler ona?
Bizimkiler de bir Kolesterol da çıktı.
O da çıktı.
Ya senin yaşın var.
Kemerimem de şey olmuş. Geçen, evvelki sene vurulduydu geçen sene unutmuşuz. Hapına tarına. O ne mesela şimdi bu hangi şeyde vurdurdunsa o ayda bir sene.
Hmm. Hmm.
Onu vurdular. Ama çok inne de böyle vurulmuyor kızım, şöyle bir şey.
Hmm.
Serumla takılıyor. Serum gibi takılıyor.
Geçen anamda da varmış da işte anam hapını kullanmadı alıverdiydim de. Felaket kemik erimesi var dediler de iğnesini vurdurdular deyip durdu her sene vurduracaksın demişler.
İşte bir evvelki sene vurulduydu bana. Geçen sene unutmuşuz.
Hmm.
Bu sene şimdi vuruldu gayrı.
İle o durduruyor erimeyi.
Aynı yerde. Ayın yirmisinde işte.
İğne. Bir yaz.
Yeni sene o, ocağın yirmisinde vuruldu bu sene şimdi.
Hı. Ölmezsek bir yaz.
Ölmezsek hayırlısı bakalım. Ama kolum koptu Esin. Buradan aynı şey gibi serum takılır gibi yukarı taktı.
Hmm.